Hepinize selam arkadaşlar. Bugün tripodla beraber sizlerleyim. Şu anda tripod kullanıyorum arkadaşlar. Tripod kullanıyorum. Tripodumu kendim aldım. 90 TL'ye aldım. Fakat ben böyle ışıklı tripod istiyordum böyle ama bütçem yetmediği için alamadım. Arkadaşlar bir de size, ben konuşamadım. Ben sizlere bir şey söylemek istiyorum. Ben bu odamı başka da gördüğünüz gibi odamı tanıtacağım sizlere. Arkadaşlar odamı ben kendi paralarımla falan şey yaptım yani. Kendi paralarımla, kumbaramla biriktirdiğim paralarımla beraber aldım. Aslında bu oda bana göre çok yeterli bu oda. Yani aslında daha güzel bir oda yapabilirdim, yaratabilirdim. Fakat ben böyle bu odayı daha çok seviyorum. Hani elim titriyor şu an, tripod tutuyorum ama yani kusuruma bakmayın. Arkadaşlar neyse, sözümü kendim kestim. Kendi paralarımla yarattım. Fakat daha da yükseğini yapacağım. Tabii ki annemin ve babamın ücretleri geçti. Yani paraları katları oldu ama fakat en fazla benim şeyim geçti yani. Benim katkım geçti. Neyse devam edelim. İlk olarak odamın boyalarından başlayalım. Arkadaşlar nasıl büyüteceğim bilmiyorum ya. Bir dakika, bir şey deneyeceğim. Bir şey deniyorum. Yok, olmuyor, tamam. Tripod kullanıcı olmuyormuş. Arkadaşlar eskiden bir iki sene evvel falan bu odam aslında benim mor boyaydı. Böyle mor bir boyaydı aslında. Şu anda pembe ama eskiden benim odam mor. Bir dakika arkadaşlar. Eskiden benim odam mordu arkadaşlar. Ama üzerinden ben 50 TL, o zaman 50 TL, bir sene, bir 10 ay, 11 ay falan önce pembeye boyadık. Aslında bir sene önce mordu. Ben mor yani çok kapalı bir renkti. Bir de benim odam ışığım var kırmızı. Morken böyle çok kaba duruyordu. Yani ışık belli oluyor olmuyor. Bir de geceleri yakıyordum ben odamda yattığım, uyuduğum için. Ne bileyim çok karanlık oluyordu. Yani ışığın olduğu olmadığı belli olmuyordu. Neyse devam edelim. O yüzden pembeye boyattım ve şu anda çok hiçbir sıkıntı çekmiyorum. Fakat yeniden üzerinden güzel bir renk simli boyayla, pembe simli bir boyayla, hatta bu pembeyi biraz daha koyulaştıracağım. Yani böyle ne bileyim biraz daha koyu renk yapmaya çalışacağım. Arkadaşlar kırmızıya yakın toz pembe falan yapacağım ama simli bir boya olacak. Şu anda para biriktiriyorum. Bu keski kumbaramdan çıkardığım parayla beraber tabii annemin de katkısı ve babamın da katkısı olduğu üzerine tripod aldım. Bu tripodda güzel videolar çekmek için aldım ve sizleri gerçekten çok seviyorum. Lütfen abone olmayı unutmayın. Neyse arkadaşlar, odam pembe şu anda. Full pembe. Ama üzerinden birkaç hafta sonra yeni bir toz pembe ve simli boyayla geçeceğim. İlk olarak şimdi arkadaşlar devam edelim videomuza. Boyalarımı açıkladım. Boyalarımı falan gösterdim.
Heh. <laughs> Tripoda da aldım. Böyle boyalarımı falan göstereyim. Şuralar falan çok ay göstereyim. Aa, kameradan evet. Şuralar falan çok kötü bir görünümde falan. Ama yaptıracağız yani. Yeni boya yaptıracağım. Daha doğrusu kendi paramla. Neyse şimdi yatağımı falan göstereyim. Böyle bir yatağım var. Şöyle. Ay dur <laughs> yanlış gösterdim. Şöyle bir yatağım var arkadaşlar. Böyle burası başı. Aslında iki tane yatak var. Dur gösteremedim. Burası başı arkadaşlar. Burası da sonu. Burada böyle yorgan falan var. Kışın kullanıyordum. Burası da başı arkadaşlar. Arkadaşlar fakat benim iki tane şeyim var. Benim ablam evlendi. Aslında ablam evlenmeden önce buraya ikisini böyle iki tane gördüğünüz gibi iki tane. Aslında bu birini bu tarafı ben kullanıyorum. Bu tarafa ablam evlenmeden önce bu tarafı ben kullanıyordum. Bu tarafı ise ablam kullanıyordu. Fakat ablam evlendiği için <clears throat> burayı bu tarafa sağ tarafımı tripod tutuyorum şu an. Şu tarafı sağ tarafımı ben kullanıyorum. Bu tarafımda gelen misafirler, arkadaşlarım falan geliyor. Onlar kullanıyor. Neyse devam ediyoruz. Süreyi yani çok uzatmak istemiyorum. Böyle iki tane yatağım var. Birinde arkadaşlarım yani geldikleri zaman kalıyorlar. Daha sonra arkadaşlar böyle bir ayıcığım var. Aslında benim 3 tane ayıcığım vardı. Biri böyle oynarken sıktığım zaman bir anda patlayıverdi. Zaten onu çok ucuza almıştım. 20 TL'ye almıştım. Ve çok güzel görünmüyordu. Onu dedem almıştı benim doğum günümde. Birkaç ay sonra tabii hediyenin fiyatı ilk zamanlar söylenmediği için ağzından kaçırdı, 20 TL almıştı. Oynarken böyle ben geceleri çok böyle yatıyorum arkadaşlar. Bir anda böyle kulağa pat dedi <laughs> arkadaşlar. Bir de böyle şeyden de alüminyum folyodan almış içi. Ay, alüminyum folyodan almış içi. Bilmiyorum. Ama bu sadece yün ve çok seviyorum. Bunu yıllardır kullanıyorum. Sadece bir yeri yırtıldı. Orayı da diktik. Ay şurayı dikemedik ama şurayı dikeceğiz. Şurayı dur gösteremedim. Ay gösteremedim. Ay gösteremedim arkadaşlar. Şurası gösterebiliyor muyum bilmiyorum. Şurası evet. Burası şimdilik yırtık ama burası da yırtılmıştı. Burayı ben yanlışlıkla kuzenimle oynarken yırtmıştık ama şu anda annem dikti. Birkaç gün sonra da burayı dikecek. İşte ama gerçekten çok kullanışlıymış. Gerçekten aldığım yere çok iyiymiş yani. Nereden aldım tam olarak bilmiyorum. Ama internetten almıştı dedem. Dedem almıştı. Ay diğerini dedem almıştı. Bunu ben kendim aldım. Yok. Babam almış galiba. Hatırlamıyorum ama internetten aldık. Ayıcığım nokta ay www sitesini söylüyorum nereden aldım. www.ayıcıklarım.com. Yani sadece ayıcıklarım sitesi yazdığım zaman çıkıyor. Apple Store'dan ben şu anda Apple şeyden kullanıyorum.
Apple kullanıyorum ben. iPhone kullanıyorum yani. Şöyle arkadaşlar bir de tripodumu göstermek istedim. Böyle bir tripodum var. Burada aynam böyle bir tripod arkadaşlar. 90 TL'ydi gerçekten. Şurada dur gösteremedim. Gösteremiyorum. Şuraya arkadaşlar bakın şurası. Şurası basmaya elim koyduğum yer var ya, bir dakika. Gösterebilmiyorum. <laughs> Gösterebiliyor muyum bilmiyorum. Şurası arkadaşlar dokunma yeri. Aa, gösteremiyorum. Bir dakika. Şöyle şurası arkadaşlar dokunma yeri. Buradan videoyu başlatabiliyorum. Fotoğraf bile çekebiliyorum arkadaşlar. Neyse devam ediyoruz. İşte onu ayıcığım.net'ten falan almıştım. Neyse böyle bir kapım var. Kapımda şurada bornoz var arkadaşlar. Burada çantam var. Birkaç çantam da şu dolap, şuradaki dolabımda. Dolabımda birkaç çantam. Sonra arkadaşlar böyle bir çalışma masam var. Şöyle eğilmek zorundayım. Şöyle bir çalışma masam var arkadaşlar. Bir dakika gösterebiliyor muyum bilmiyorum. Şu an ben hem kameraya bakıyorum hem de göstermeye çalışıyorum. İşte arkadaşlar şöyle bir masam var. Bakın arkadaşlar şunlar fazladan duruyor. Şu an saçım gözüküyor ama şunlar fazladan bir bardak, öyle şey yapıyordum. Hani içecekler açtım. Hatta bazı içeceklerim duruyor. Hani, annem şey yapmıştı, bir dakika göstereceğim. Şöyle bir karpuz suyu yapmıştı. Karpuz suyuyla suyu içiyordum. Hala birazcık var. Karpuz suyu yapmış annem. Onu içiyordum. Ders çalışıyordum bu arada. Daha sonra burada böyle eğiliyorum ama gölgeden gözüküyor tripodum. Arkadaşlar tripodum yani böyle küçük gözükebilir, böyle sıradan bir şey gözükebilir ama gerçekten yetenekleri çok güzel ve kırmızı renk. Neyse arkadaşlar burada kalemliğim var. Aslında bu kalemlik kutusu değil. Bunu kuzenim bana verdi. Doğum günümde verdi. Yani kuzenim yanında para falan da verdi ama ben kabul etmedim parayı. Paraya 30 TL'ydi. 30 TL'ye işte ip falan almış, ip almış. Böyle elinden gelenleri yapmış. Tabii ben de kabul etmesem olmadı. Tabii ki de kabul ettim. Neyse böyle bir kalem kutusu falan. Böyle masamın örtüsü var. Arkadaşlar aslında burada masam böyle beyaz bir şeydi. Şuradan örtüden altında göstereyim. Böyle masam beyaz. Aslında burası gerçek bir şeydi. Hani gerçek masaydı ama kırıldı. Bak gördüğünüz gibi şurada böyle bir şeyler falan var. Gösterebiliyor muyum bilmiyorum. Böyle şeyler falan var arkadaşlar. İşte oralar kırıldı. Oralar yapışıktı. Böyle bir deprem oldu arkadaş. Ay yok, deprem olmadı. Ne olmuştu ya? Yeraltı böyle bizim yan tarafa ev mi yapılıyordu? Bir şey oluyordu. Böyle hani böyle basarak hani taşları falan kırıyorlar. Dır diye şey oluyor ya. Deprem gibi bir şey olmuştu. O da düştü ve kırıldı. Sadece bu masa <laughs> kaldı. Ama ben yenisini alacağım ve babam da alacak. Burada işte o şey yaparken, o evi yaparlarken dır diye şey geliyordu ya arkadaşlar. Onu yaparken sandalyemle düştü ve bacağı kırılmıştı. Çok ağlamıştım. Adama o kadar sinirlenmiştim ki gitmişti babam gibi falan biraz böyle bağırma, böyle ağız kavgası falan olmuştu. Neyse boş verin. Böyle bir sandalye, sıradan bir sandalye koymak zorundaydım. <laughs> Neyse arkadaşlar devam ediyoruz. Burada böyle fırın var ama bir dakika gösteremiyorum tam.
Böyle bir fırın var arkadaşlar. Aslında bu fırın ne için var? Aslında bizim yeni almıştık biz fırını. Daha 2 hafta önce falan aldık. Mutfak benim tam yanımda. Oraya aslında almıştık biz. Ama o mutfakta yer kalmadığı için biz mutfağı da yeniliyoruz tabii. Oraya ailem, ben karışmıyorum yani. <laughs> Onlar benim odama karıştı ama ben onların odasına karışamadım. Ne karışmadım. <laughs> Mutfak falan. Onlar kendilerine göre ayarladılar ve onlar yaptırıyorlar. <laughs> Neyse devam ediyoruz. İşte orada burada da çalışma masam var. Daha sonra ay pardon yanlış yere gittim. İşte burada bir fırın var. Böyle üzerine eşyalarımı koyuyorum. Böyle kalpli bir kutum var arkadaşlar. Daha sonra burada odamı dekore etmek için böyle hem adı spatula ağda için kullanılıyor. Hem de böyle odamı dekore etmek için almıştım. Tam tamına 7 TL aldım. Böyle bir ağda kutum var. Bazı özel işlerim oluyor. Onları hallediyorum kolaylıkla. Bazen de bazı şeyleri <laughs> yapıştırmak amaçlı kullanıyorum. Neyse işte burada böyle kullanmadığım boş böyle hiç böyle kullanmadığım ama bazen gerekli olan eşyalarım var. Neyse devam ediyoruz ve çok uzattım. Süremi çok yani şey yapmak, uzatmak istemiyorum. Neyse böyle bir şey var arkadaşlar. Şurada gül var. Ne için koydum bilmiyorum. Böyle bahar yazıyor. Bu arada bunu ben yazmadım. Kuzenim yapmış. Ben koşu yarışlarına gitmiştim ve kuzenim böyle bir yer hazırlamış. Böyle bahar yazmış buraya. Şunları falan yanlarına ben yaptım. Böyle kuzenim yazmış buraya. Kuzenim tam bak böyle bahar yazmış gördüğünüz gibi. Ve üzerine de şu gülü koymuş. Arkadaşlar benim doğum günümde yapmışlardı bunu. Hani benim odam falan odamda yaptım. Benim odam birazcık geniş geniş arkadaşlar şöyle. Arkadaşlarım falan kuzenimgiller falan hep odamı süslemişler. Bir tane kuzenim de küçük ikinci sınıfa giden bir kuzenim de böyle bir şey yapmış. Soba bandından yapmış. Kendileri almış. Biz kalorifer kullanıyoruz. Kendileri almış. Yapıştırıcı alamamışlar, bulamamışlar. Koli bandı bulamamışlar. Bundan almışlar, yapmışlar. Ben de doğum günüm için süsledikleri için maalesef ki kaldıramadım. Yani kaldırmadım. Sadece bu bahar ve gül var. Gül ifadesi vardı. Daha sonra ben de hani çok şey olması için yani böyle yanlarına çok sade duruyordu. Ben de yanlarına güzel bir şey için yani güzel bir dekore etmek için şöyle şu süsleri yaptım. Sonra burada böyle H harfi, böyle şeyler, kelebekler falan böyle alüminyum folyolara böyle küçük küçük yapıştırdım buralara ve boyadım üzerinden. Akrilik boya, akrilik miydi, akrilik mi boyayla falan yaptım. Gerçekten güzel oldu. Burada böyle akrilik böyle oynanılan bir yer. Arkadaşlar burada normal ışığı kapatıyorum. Bu arada ben akşam çekiyorum. Normal ışığı kapatıyorum. Şu anda ışığı kapatmış halim ve gece lambam var böyle kırmızı. Aslında şöyle beyaz <laughs> gözüküyor fakat kırmızı. Size dediğim gibi odamı eskiden Mor olduğu zaman böyle çok karanlık gözüküyordu ve geceleri korkuyordum gerçekten. Neyse devam ediyoruz. Böyle işte şöyle bir yer. Aa, neden beyaz gözüküyor? Şöyle bir yer arkadaş. Böyle bir gece lambam var. Kapatıyorum. Çok kullanmıyorum. Çok kullanmıyorum. Neyse arkadaşlar vesaire. Benim böyle odamı kendim dekore ettim tabi. Şöyle bir şey var. Ay gösteremedim. Gösteremedim. Ha, şöyle bir şey var arkadaşlar. Aslında bir dakika, onun rengi vardı. Bir dakika. Şöyle döndüreyim. Ha, şöyle kırmızı renk, bir dakika. Kırmızı renk, hem beyaz hem kırmızı gördüğünüz gibi. Bir tane burada var. Bakın. Bir tane burada var. Gördüğünüz gibi. Bir tane de burada var mavi. İki tane oldu. Bir diğer köşede turuncu var. Bu turuncu mu? Evet. Bir diğer köşede turuncu var. Daha sonra böyle bir sarı şey var. Tül var. Daha sonra bu da bir dakika. Aa! Mavi bu da. Bu da mavi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle odamı dekore ettim. Kendim yaptım arkadaşlar. Daha sonra böyle bir giysi dolabım var. Böyle. Böyle bir giysi dolabım var. Ay, tripodu ayarladım. Sonra şurada böyle bir çekmecem var. Neden çekmecem var? Böyle fidgetlarımı falan koyuyorum buraya. Böyle fidgetler, boş eşyalar var yani. Fidget vesaire. Ay bu burada kaldı. Heh. Böyle fidgetler vesaire falan var. Burada bu giysi dolabım. Şöyle çok fazla göstermek istemiyorum ama böyle altlı arkadaşlar ama çok fazla göstermek istemiyorum. Çok dağınık. Böyle bir aynam var. Böyle üzerimi giyinirken falan kullandığım bir aynam var. Tripodum bu arada böyle bak gördüğünüz gibi kırmızı. Şöyle falan. Buradan kendimi gösteriyorum fakat beyaz. <laughs> Neden beyaz gözüküyor? Neyse böyle bir işte çalışma masam var. Böyle bir geniş bir odam var. Sizler de isterseniz odanızı dekore edebilirsiniz. Fakat bunları nasıl yaptığımı falan da gösterebilirim. Şunlar falan nasıl yaptığımı falan da gösterebilirim. Tabii ki de isterseniz. Benim odam böyle. Arkadaşlar bu arada odamı ben kendim yarattım. Yani hani kendi kumbaramla biriktirdiğim para... Bir dakika. Kumbaramda biriktirdiğim paralarla yaptım. İsterseniz siz de yani yapmanız iyi olur ve tavsiye ederim yani. Gerçekten tavsiye ediyorum. Neden tavsiye ediyorum? Hani kendi bütçenize göre hareket edin bence. Kimsenin yani tabii siz o sizin aileniz fakat ama yani kendi bütçenize hareket etseniz gerçekten çok güzel olur ve alışık olursunuz. Büyüdüğünüzde falan ailenizin belki durumu olmayacak. Bak ben ailemin hep durumu olacak diyemem, demem. Çünkü ben ileriyi göremem. Ama geriyi biliyorum ama ileriyi göremiyorum. Ama geriyi gerçekten görebiliyorum. Çünkü geride yaşandığım olaylar var. Ama önümde yaşanmamış ve yaşanacak olan olaylar var arkadaşlar. Siz de ben şu anda 13 yaşındayım arkadaşlar. Ve lise 1'e geçtim.
Ay, lise 1'e geçtim diyorum. Yok, 8. sınıfım, evet, ortaokulum ben. <laughs> Yani o online konuşamadım. Online ders gördüğüm için çok fazla şey yapmıyorum yani. Ama bütün derslerime katılıyorum bu arada. Dersle alakası yok tabii bu konumuzun. Neyse arkadaşlar, işte siz de lütfen kendi bütçenize göre uygun davranın. Hadi 12 yaşında olun. Hadi 10 yaşında olun. Arkadaşlar ben şöyle düşünüyorum. Çok mantıksız geliyor bana. Aile parası tamam, yemek zorundasınız. O sizin aileniz. Fakat kendi paralarınızı hani ben şöyle bazı arkadaşlarım şöyle de olabilir. Hani insanlık hali ben de ilk zamanlar yapıyorum. Kumbaramda biriktiremiyorum. 2-3 lira biriktirip patlatıyordum yani küçükken. 10 yaşında 11 yaşlarında falandım. Tabii o zamanlar. Yani normal insanlık hali yapabilirsiniz, kesebilirsiniz. Fakat ben size şu anda tehdit etmiyorum. Zaten bu tehdide geçmiyor ama fakat tehdide geçmiyor ama neyse. Ben size yapın, edin, yapacaksınız falan demiyorum. Diyemem de bunu kural koymuyorum ama yapsanız iyi olur. Benim için değil, kendiniz için yapmanız, kendiniz için olur ve çok güzel bir şey olur. Gerçekten yapmanızı tavsiye ediyorum. Yapmasanız kendiniz bilirsiniz, yapsanız sizin için iyi olur, yapmasanız sizin için yine iyi olur. <laughs> Yani tam olarak kesin bir şey söylemiyorum çünkü kendi bütçenize göre davranabilirsiniz. Yani ben kendimi havalardan uçarken de görmüyorum, aşağılarda yürürken de görmüyorum, orta derecedeyim. Bu kadar canışkolarım. Ben videoma abone olmayı unutmayın. Bye. Bu arada arkadaşlar bu tripodla annemi kışkırtacağız. 2-3 gün sonra annemi kışkırtma videosu geleceğiz ama şu anda hiçbir abonemiz yok. Lütfen abone olmayı unutmayın. Bye.